Bu arada bir, birisi bir şey yazmıştır. Merak ediyorum düşüncesini o konu hakkında. Hani çünkü evet, karşı çıkanlar var bu konuya da. Birisi şey yazmıştı. Satılmasını istemem, third party kalmasını isterim. Niye? Yani şeyin hani yani şeyi merak ettiğimden gerçekten, çünkü mantıklı olanlar da var da şeyin ne, reasoning'in ne? Bunu merak ediyorum. Yok abi ya, sikilmeyi sevmekle alakası yok çünkü mantıklı olanlar da var. Çünkü elinde sonunda bir şirket yani ve büyük bir şirket bağımsızlığını kaydetmesinin negatif şeyleri de var. Yani dümdüz sadece hani Sony ustam ben playstation aldım o yüzden playstation en iyi demeyen insan da var. O şeyi merak ediyorum. Çünkü öyle düşüneni de dinlemek lazım. Ubisoft third party kalsın isterdim ama Activision rezalet bir haldeydi. Ulan ustam Activision rezalet bir halde değil şimdi. Bok gibi şey yapıyorlar. Hiçbir şey olmazsa zaten Nintendo almak zorunda mantıklı gelmiyor. Ustam ama işte bunu yapmak için yani anladım çok mantıklı dediğin ama bir exclusive olayı bir gerçek. Ve exclusive olayını en az hissettiğin yer Microsoft şu anda. Çünkü hem P C hem Xbox'ı çıkartıyor. Yani Microsoft alıp PlayStation'a baskı yapıp her yer, her yeri her şeyi de çıkarma üzerine itmesi daha mantıklı değil mi sence? Çünkü ben öyle düşünüyorum. Elinde sonunda bu çünkü büyük bir konuşma. Büyük bir konuşmadan kastım. Hani bugünü değil o on seneye etkileyecek bir şey abi. Ve elinde sonunda bu rekabet, hani bu exclusive olayı bitmeyecek. Yani o ne yazık ki bir gün böyle ben yapmayı kestim demeyecek hiç kimse. Sony yapacak çünkü. Sony yapınca Microsoft yapacak. Microsoft yapınca Sony yapacak. Bu böyle devam edecek. Hani exclusive bitecek bir şey değil. Ama exclusive şöyle bitebilir. Subscription mantığıyla bitebilir. Çünkü hani Microsoft subscription olayına girdikten sonra Sony de girdi. Sony de girince bir anda yumuşamaya başladı ortam. Çünkü ne kadar fazla platformda olursan P C, e, Xbox, playstation, Nintendo fark etmiyor. O kadar fazla e, şey yapıyor. O kadar fazla kişiye uğraşıyorsun. Microsoft korkutuyor. Ya abi Sony niye korkutmuyor? Ya ben onu anlamıyorum. Şeyi anlamıyorum o kısımda. Oradaki iki yüzlük diyeceğim de hani iki yüzlük şey olarak anlamıyorum. Hani Sony zaten bu dediklerinizi yapıyor arkadaşlar. Hani herkesin korktuğu bu şeyleri Sony halihazırda aktif olarak yapıyor. Hani oradaki şey germedi de bugün ne girdi, gerdi. Hani Sony zaten Sony o kadar büyük değil ki. Abi Sony daha büyük. Arkadaşlar bu şey değil, Microsoft'un elinde birkaç trilyon olduğu için Xbox'a dümdüz para veremiyor. Yani şirketler öyle çalışmıyor. Hani bu şey gibi Riot Tencent sahibi, Tencent'ten abi bana bir elli milyar dolar bir göndersene diyemiyorsun. Öyle çalışmıyor şirket içi. Eninde sonunda bir şirket kar etmiyorsa şey yapamıyorsun.
Yani kolu kesmek zorundasın bir yerden sonra. Yani o yüzden hani şey değil ki yani Sony bu kat ve kat daha büyük oğlum şeyde. Oyun dünyasında, oyun sektöründe. Yani yüzde yetmiş yüzde otuz arkadaşlar. Market share'i dünyada yüzde yetmişi yüzde otuz. yüzde yetmiş Nintendo'nun. Ay Nintendo demişim şeyin. yüzde yetmiş PlayStation'ın, yüzde otuz Microsoft'un. Nintendo'yu saymıyorlar orada. Yani o kadar büyük fark var. Ve bu Japonya'da yüzde doksan altıya yüzde dört. Hani öyle bir gerçeklik var. Ha, o yüzden halihazırda bu dedikleriniz, yani insanların bu korktuğu şey halihazırda var zaten. Ve bu Sony. Hani exclusive exclusive zorlama, hani şey yaptırmama. Oğlum Sony şey yapıyor. Ki ben de olsam ben de yaparım. Ben bu arada bu yaptıklarını niye yapıyor demiyorum bu arada. Bunu tekrardan söyleyeyim. Hani yapmaları mantıklı. Ben de olsam, şirket olsam ben de aynı boku yaparım. Şey yapıyorlar mesela. Ee, oyunu PlayStation Plus'a getireceksen Game Pass'e getiremezsin diyorlar. Çünkü bizde özel anlaşma imzaladın diyorlar. Microsoft'ta Game Pass'te böyle bir şey yok. Yani. O mesela dev bir exclusive monopolisi. İçine aldıkları firmalar henüz onun üzerine oyun çıkarmadı. Çünkü oyun çıkarmadı ki oğlum. Microsoft'un satın aldığı hiçbir firma daha oyun çıkarmadı. Yani hiç Microsoft altında başlayıp biten bir oyun yok daha. Yani daha öyle bir şey çıkmadı. Çünkü oyun yapımları dört beş yıl sürüyor. Yani zaten satın aldıklarında bu oyunları geliştiriyorlar zaten. Hani Forza Microsoft'un satın aldığı bir firma zaten. Forza var zaten. Forza in-house. Millet dışarıdan satın alınan. Hi-Fi Rush. Hi-Fi Rush zaten halihazırda aktif development'ta olan bir oyun oğlum. O kadar kısa sürede oyun çıkar mı? Yani şey olarak bahsediyorum. Yani bir oyun yapımı dört sene falan sürüyor. Hiçbir firma yok daha dört senedir Microsoft altında sıfırdan oyundan çalışan. Ya bu Starfield da bunlardan birisi değil mesela. Yani onlardan birisi ilk olacak el, yani şey olur herhalde. Neydi o oyun ismi? Unuttum. Hellblade olur. Hellblade olur. İlk Hellblade olur büyük ihtimalle. İlk Hellblade olacak. Galiba. Hani tamamen Microsoft'un altında başlayıp Microsoft'un altında biten oyunlardan birisi. Tabii Hellblade'in başlangıcı yine Microsoft'ta satın almadan altı ay önce falan da hani pre-production kısmını saymıyorum. O hani şey değil. Hani development'ın yüzde doksanından fazlası Microsoft'un altında olduğu için söylüyorum.
Hani yok, direkt şey yok. Hani daha öyle bir oyun çıkmadı. Satın aldığı Microsoft stüdyoların. Bakayım bir merak ettim. Şey var. Mojang'in Yo var. Şey var. Eee, Minecraft Dungeons var. Hani ki o da çok iyi oyundu bence A R P G olarak. O Minecraft Dungeons nasıl kötü, yapma. Allah için A R P G olarak çok iyi oyun. Yapma. Dungeons'ın içinden geçecek ve hayvan gibi seasonal update geliyor bana Dungeons'a. Benim en bu arada beni en çok üzen iki stüdyoyu söyleyeyim mi? Microsoft içinde. üç yüz kırk üç. bir üç yüz kırk üç. üç yüz kırk üç cidden yani dev bir hayal kırıklığı. Yani dev bir hayal kırıklığı üç yüz kırk üç. İki şey. Ee, gerçi yine o da üç yüz kırk üç şey. üç yüz kırk üç çok kötü abi. Yok, yapamıyorlar yani. Usta Microsoft Activision'ı alınca tekel olmuyor arkadaşlar. Birisi yüzde yetmiş his, bütün dünya market gelirinin yüzde yetmişi sendeyse, diğeri yüzde otuzsa, diğeri bir şirkete alırsa yüzde, yani Microsoft Activision'ı satın aldığında en büyük üçüncü firma oluyor oyun dünyasındaki. Birincisi Nintendo, ikincisi Sony. Pardon, dördüncü oluyor. Birincisi Tencent, ikincisi Nintendo, üçüncüsü Sony. Dört oluyor. Çünkü şu anda altıncı galiba. Ya altıncı ya beşinci. Yani ye-, birinci bile olmuyor bak. Hani birinciye yaklaşamıyor bile. Te-, Tencent hadi saymayalım. Evet. Ben, ben de bu arada katılıyorum Tencent'in sayılmaması gerektiğine. Hani birinci Nintendo, ikincisi Sony. Bu gelin gelir düzeyinde mi, pazar payına mı? Gelir düzeyine göre. Sony salak mı dava açtığı zaman Microsoft eli güçlü değil, G F'ni çıkarıyor değil mi? Adam bu kadar masum, Microsoft neden götü yandı? Abi Microsoft masum değil arkadaşlar. Bu kapışma Sony'nin şu yüzden götü yandı. Call of Duty çok büyük bir seri. Call of Duty inanılmaz büyük bir seri arkadaşlar. Sony en büyük serilerden birisini niye kaybetmeye çalışsın ki? Sony bu yüzden uçak kaldıracak. Niye savaşmadan kaldırsın ki? Savaşsın abi. Yani şirket olarak savaşırsın. Yani şirket olarak niye kaybedesin en büyük oyunlarından birisini? Third party oyunlarından birisini. Abi biz şirket olarak bakmıyoruz. Benim oynadığım P C oyun firmaları ve mesela gidiyor diye bakıyoruz. Ustam Sony'ye de gidiyor. Microsoft'a giderse sana yarıyor lan bu. Yani Microsoft'a giderse bu oyun firması Game Pass'e geliyor. Oyuncu olarak sen faydalanıyorsun. Sony'ye giderse sen başını alıyorsun. Al bunu tut. Al çekersin. <laughs> Ben onu anlamıyorum.
Ya mesela bak Bungie aldı. Bungie'nin büyük ihtimalle bir sonraki oyunu sadece PlayStation özel olacak. Ne yapacaksın? P C oyuncusu olarak. Belki iki sene sonra çıkar. Hani ben bu arada Sony PlayStation, Sony'nin P C'ye çıkarmasının da çok doğru bir hareket olduğunu düşünüyorum. Yani o da çok iyi. Mesela onu başlatan şey Microsoft'un Game Pass'i iki tarafı bağlaması. Çünkü Sony'yi tetikledi bu. Çünkü Sony yani orada hayvan gibi müşteri olduğunu biliyor. Müşteri kaybediyor. Yani God of War'ın şu anda Last of Us'ı P C'de oynamamızın sebebi Microsoft'un aynı zamanda Game Pass'i P C'ye getirip entegre etmesi. Yani ve Sony yapıyor argümanı niye söylenip duruyorsun ki? Yo ben arkadaşlar benim söylenip durduğum şey zaten bu değil. Ben Sony niye isyan ediyor demiyorum. Sony, ben de Sony olsam ben de isyan ederim. Kesinlikle katılıyorum. Ben yani şirket bazında konuşursam Sony'nin yaptığı her hareket çok iyi. Hatta o daha da fazla uçak kaldırması lazım. Ben şeyi anlamıyorum. Tek, tekel olacak ustam diyen adamı anlamıyorum. Çünkü tekel olmaya yakın bile değil Microsoft. Hani yak-, uzaktan yakından alakası yok. Onu anlatmaya çalışıyorum. Hani tekel olan diyen adam oyun dünyası hakkında bir şey bilmiyordur abi. Milletin sadece bir tane Twitter'da bir şey görmüştür, onu söylüyordur yani. Bu kadar. Onu anlatıyorum. Yani çünkü Sony altı farklı stüdyo aldı Microsoft kapanırken. Microsoft, Microsoft Activision olayı kapanırken altı farklı stüdyo aldı Sony bu dönemde. Hani kimse bunu konuşmuyor ama. Yani onu anlatayım. <laughs> Ve aynı zamanda arkada Tencent herkesin yüzde elli yüzde elli hissesini alıyor arkadaşlar. Her şeyi geçtim. Sony, Microsoft falan yalan bu arada. Şu anda büyük bildiğiniz, iyi sevdiğiniz neredeyse birçok indie veya hani triple A firması şu anda Tencent'in. Full Tencent'in. Şu anda. yüzde elli bir hisseleri mesela Path of Exile full Tencent'in. Yani tekel konuşacaksak Tencent konuşalım abi. Bütün Path of Exile firması full Tencent'in. Yani diyorum ya, Sony'nin aldığı isimler Bethesda ve Activision'a kadar bir isimler değiller çünkü. Abi ama onlar da çok iyi önemli, önemli oyunlar çıkartıyor. Yani o, o tekel olmuyor mu o zaman? Hani bir stüdyo almak yerine altı stüdyo aldığında altı farklı oyunu içeriye çektiğinden daha fazla tekel olmuyor musun? Bir oyun yerine. Ve Destiny'yi aldılar aynı zamanda ki çok iyi bir hamle. Çünkü Destiny Microsoft. Hani Bungie Microsoft şirketiydi. From Software niye kimse almıyor? From Software çünkü zaten bir Japon şirkete ait. Onlar da satmak istemiyor çünkü hayvan gibi ee, yani yok, Bandai Namco'ya ait değil. Başka bir şirkete ait. From Software'in başka bir parent company'si var. Bu arada Seven'e bak, Obsidian çok değerli bir entertainment değil mi? Avowed ortaya çıkınca acaba bu nedir diye atladım. Grounded haricinde satın almadan bir çıkarttık oyun yok. Çünkü oyun yapımı uzun sürüyor arkadaşlar. Oyun yapımı dediğimiz beş sene sürer.
Yani çıkmadı ki. Grounded zaten herifler geldiğinde, Microsoft satın aldığında üç senedir geliştirmekte olan bir oyundu. Yani daha çıkmadı arkadaşlar. Yani onu anlatamıyorum. Oyun yapımı dört beş sene süren bir şey. Minimum. Tencent şov yapmadan alıyor. Tencent'te şöyle bir şey var. Tencent alırken şey yapmak zorunda kalmıyor. İzin almak zorunda kalmıyor. Bir de Tencent bütün şirketi almıyor. yüzde elli birini alıyor. Yani hepsini alanlar da var da küçük küçük alıyor. Böyle arkadan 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 alıyor. Şimdi mesela geçen Ubisoft'ta yine hisselerini arttırdılar gerçi. Yine geçen hisselerini arttırdılar Tencent bir şirkette. Hangisi hatırlamıyorum da. Yine bir şirketten böyle bir el ayak yaptılar. Ne zaman çıkarlar Tencent'i? Çıkaramazlar. Çin çünkü. Hı, arkadan arkadan takır takır Tencent kapatıyor. Yani bakalım bak. Hmm, direkt onların hepsini görebileceğimiz şey var mı? Var. Al. Bütün Tencent'in hisselerin sahip olduğu şirketler. Funcom bu şeyleri yapan. Conan oyunlarını yapan. Bütün hepsi onların. Riot Games yüzde yüz onların. Sharkmob yüzde yüz onların. Sumo Group ki bu Sumo kim neyi çıkarıyordu? Ee, neydi bu ya? Sumo Group kimdi ya? Biliyoruz bir iki oyunlarını da. Ha tamam, bunlar şeylerle uğraşıyorlar. Ee, port port işlerini yapıyorlar bunlar. Birçok firmanın port işlerini, P C port işlerini falan yapıyorlar. Sumo Group aldılar. Turtle Rock bu şeyleri yapan. Ee, <clears throat> Left four Dead bir iki yapan ekip. Ve sonra şey yapan. Supercell, Grinding Games, Path of Exile, Epic Games'in yüzde kırkı. Bunlar da var. Don't Nod bu şeyi yapan. Um, ismi Life is Strange'i yapanlar. Netmarble'ın yüzde on yedisi. Bloober Team, bu Bloober Team şey e, korku oyunları yapan. Yeni Silent Hill'i yapacak herifler. Onda var. Frontier Developments bu F bir Manager'dır, Cart'tır. Ubisoft'un yüzde dokuzu. P U B G'nin yüzde on üçü. Kakao. From Software'in yüzde on altısı. Bak hop yüzde on altı yoink gitti. O da. Paradox'un yüzde beşi. Remedy Games'in yüzde üçü. Miniclip, Klei. Bak bunlar da tam bilmediklerimiz ama majority yani yüzde elliden fazla. Fat Shark'ın yüzde ellisinden fazlası. Tequila Works'ün bu korku oyunları yapan şey bu. Ee, Tequila. Deadlight'ı yapanlar. Rime'ı falan yapanlar. Paradox'un yüzde beşi. Miniclip'in birçok yüzdesi. Klei bu şeyi yapanlar. Ee, ismi neydi o oyunun? Oxygen Not Included. Don't Starve'ı yapanlar. Yüzdesi yüzde elliden daha fazlası.
Ee, Yager Development. Yager neydi? Yager'ı biliyoruz ya. Ha, Cycle'ı yapanlar. Bohemia'nın minority'si, hani yüzde elliden az ama yüzde kırk olabilir. Voodoo. Playtonic Games. Hani Playtonic'te şey, Yooka-Laylee'yi yapanlar. Yeni bunlar. Discord. Roblox'ta şeyler var. Platinum Games'da var. Hani bir tekel konuşacaksak yani tekel burada. Asıl buradan korkun. Yani kimsenin konuşmadığı bu var yani. Evet, umut vadeden ne kadar firma varsa Tencent'in elinde şu anda. Alttan alttan çok alıyorlar abi. Çok alıyorlar. Bir de şey başlıyorlar işte yüzde beş yatırımla giriyorlar. Sonra yüzde on beş oluyor. Sonra yüzde otuz oluyor. Bir tane oyunları batıyor o firmanın. Tutmuyor. Ondan sonra paraya ihtiyaçları oluyor. Hop bir bakmışsın şirketin yüzde ellisi Tencent'in. Zort. Tek bir oyun sıçtığında gidiyor yani. Çok inanılmazlar abi. Çok çok Tencent çok korkutucu. P U B G'den önce büyük büyük şekilde mi? Tencent hep büyüktü. Siz P U B G ile biliyorsunuz sadece. E A'de de hisseleri yok mu? E A'de yok diye biliyorum ama emin değilim. Tencent'in çok işi var abi. Tencent çok korkutucu cidden. Çok korkutucu. Monka Giga yani. Melbourne abone ol. Yarın Sons of Forest bakarız, evet. Tabii canım, bu arada aynı zamanda Tencent filmde de dominasyon. Unreal direkt Epic'in değil mi? Evet. Tencent hissesini arttırıp hissesi paralı yapar. Yok. Take, Take Two'da da hissesi yok muydu? Tencent'in mi? Yoktu diye biliyorum. Ama emin değilim. Ama emin değilim. Tencent nasıl şirket içi iletişim sağlayabiliyor? Abi tabii Tencent'in veya Microsoft'un bu tür şirketler, yani bu, bu tür büyük şirketler satın aldığında şey yapmıyor. Bir vertical slice diye bir şey vardı. Bir de horizontal diye bir şey vardır. Vertical slice şudur. Şirket satın alımlarında. Vertical'da yeni bir şirket gelir, yana koyarsın ama modifiye etmezsin. O şirket kendi içinde düzgün çalışmaya devam ettiği sürece devam eder. Hiç dokunulmaz o şirkete. Dersin ki mesela Riot Tencent öyle çalışıyor. yüzde yüz Tencent sahibi ama diyor ki siz içeride düzgün yönetiyorsunuz. Böyle yönetilmeye devam ettiği sürece, böyle kar getirmeye devam ettiği sürece ben ellemeyeceğim size diyor. Çünkü adamlar işlerini çok iyi yapıyor. Ellemeye gerek yok. Sıçtığı zaman ustam ne yapıyorsun amına koyayım diye donk diye geliyorlar ama. E A mesela horizontal yapıyor. E A geliyor, şirketi satın alıyor, bok ediyor bütün şirketi, ta- karışıyor, bütün şirket batıyor. Sonra niye battı diyorlar. Ee, nasıl ya? Abi kim öldürdü ya bu herifleri? Aa, batmış mı? Tüh. E A ya.
Bethesda'yı neden tamamen içine katmadı Microsoft? Çünkü manası yok. Çünkü yani şöyle bir şey var. Oyuncuların gözünde Bethesda ismi Microsoft isminden daha büyük ve credible benim, benim gözümde. Bence. Hani insanlar şey deyince, Bethesda deyince oyun çıkarma olarak Bethesda altında çıkar, çıkarırsa daha fazla güven veriyor. Ve hani o tür bir ismi çöp etmenin bir manası yok. Yani mesela Activision Activision Blizzard da bitmez mesela. Activision Blizzard olarak kalır veya Blizzard Blizzard olarak çıkarır. Çünkü isim şeyi var. Tencent oyuncu konsol çıkarsa tekel olur mu? Yani bütün her şey exclusive ve çekel. Tekel olamaz abi. Tekel olmak çok zor bir şey abi oyun dünyasında. Oyun dünyasında tekel olmak çok, yani şu noktadan sonra mümkün olmayan bir şey. Hani playstation iki dönemine dönmemiz lazım. Ki playstation iki döneminde bile Nintendo altmış dört diye bir gerçek var. Yani hiçbir zaman tekel diye bir şey yoktu. Hani oyun dünyasında tekel var mıydı hiç? Yok, hiçbir zaman yoktu. Hiç, hiçbir zaman oyun dünyasında tekel diye bir şey olmadı. Atari var. Atari döneminde bile tekel değildi abi. Var, ne var abi? G T A var. G T A oğlum ne tekeli amına koyayım yani. Şirket o, o oyun tekellik, siz tekel cidden ne bilmiyorsunuz. Ne demek bilmiyorsunuz yani. Tam bir ara one head abi. Three head bile değil. Epic gelene kadar Steam.
Really don't know what that means.
Steam tekele en yakın şey, evet. Aynen. Steam tekele en yakın firma olabilir. En yak yaklaş yaklaşan şey olabilir. Oyun üretme. Oyun üretmek zorunda değil arkadaşlar. Oyun üretme tekellik değil. Başka tercihin olmaması. Yani sen P C'de oyun, Steam'e oyun çıkarmadığın zaman satamıyorsan, yani ekonomik olarak bir sik yapamıyorsan o tekeldir.
They really don't know what that means.
Tekel budur.
Do it.
Hani mecburiyetten oraya çıkarmak zorundasın. Yani bütün pazarı ele geçiriyorsan o tekeldir. Ki yani Epic çıkana kadar öyleydi. Hala öyle bu arada, üç aşağı beş yukarı. Steam'e çıkarmazsan hala mantıklı bir karar değil Steam'e çıkarmamak. Bir yatırım gelmediği sürece dümdüz kendin çıkarıyorsan. O yüzden hala tekelimsi. Ama Epic çıktığından beri evet tabii daha az bir tekel Steam. Ama Epic çıkmadan önce Steam tekeldi. Yani direkt tekeldi.
Ya mesela te- Steam'in tek şu anda tekel değil dedim tekrardan ama tekele yakın olduğunu şuradan anlayabilirsiniz. Hani şu noktada herkes sike sike yine Steam'de oyun çıkartıyor. Yani Ubisoft, E A bunların hepsi abi çok yüzde alıyorsun, yüzde otuz ne diye ben kendi şeyimi çıkaracağım diye gittiler. Sike sike geri döndüler şu anda. Herkes Steam'de çıkartıyor. Çünkü başka bir tercihin yok. Yapmak zorundasın. Hemen abone olun.